Merhaba arkadaşlar. İkinci ödevi biraz zor bulmanızdan dolayı ikinci ödevin yerine yeni bir ödev tarif edeceğiz. İkinci ödevi de üçüncü ödev yerine koyacağız. Vizeden sonra üçüncü ödevi yapmanız gerekecek. Bu ödeviniz biraz daha kolay. Vizelerde oturma düzeniniz var ya, mesela orada kişilerin rastgele oturmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için de bir oturulacak yerlere rastgele isimlerin yazılması gerekiyor. Burada mesela bir oturma düzeni şeklini gösterelim. Şöyle küçültürsek. Oturma düzeni şeklimiz bu şekilde. Bir Excel tablosunda böyle bir şekilde ayarlanmış hücreler. Şimdi biz bu hücrelere dışarıdan şu verinin üzerinden diğer kaynaklardan, şurada metinden olacak. Metinden diyerekten metinden bunların için otomatik doldurabiliyoruz. Fakat metinin belli bir formatta olması gerekiyor. Buradaki hücre sayısına göre şeyden dolması lazım. Mesela şu an formatı bir göstereyim. Formatımız bu. Yani sınıfın buradaki noktalı virgüller her bir sekmeyi ayırmış oluyorlar. Yani şurası bir hücreye denk geliyor. Sonra burası bir hücreye denk geliyor. İki noktalı virgülün arası. Yani boş olmuş oluyor. Şurası bir hücre. Şurası boş. Buradan o zaman şöyle sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 adet hücreyi dolduracak. Bizim burada kaç tane hücremiz var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Yani burayı doldurmasını bekliyoruz. Hatta ben bir doldurtayım. Nasıl olduğunu bir görelim. Bu resimlerin içindeydi. Sınıf. Şimdi burada ayarları var. Sınırlandırılmış diyoruz. Noktalı virgül diyoruz. Bakın hemen löp diye şeyleri getirdi, oraya yerleştirecek. Sonra son diyorum. Burada işim bitmedi. Özellikler kısmından şurayı böyle seçmem lazım. Ve başlangıç yerini burası dersem bakın sınıflara sıfırları yerleştirdi. Bizim amacımız ne? Amacımız buradaki text dokümanı, sınıfın tanımı. Mesela farklı farklı sınıflar olabilir. Amacımız buradaki sıfırların olduğu yere şuradaki isim listesinden, ki burası da birçok kişi olabilir. Birincisi numarası, şu kısımda isim soyisim, birden çok ismi de olabilir kişinin. Yani bu satırı rastgele burada bir yere herhangi bir sıfırın yerine yazmanız yeterli. Yani Böylelikle de bunun için noktalı virgül ayırıp pat diye orada yerine yerleştirecek. Böylelikle siz biraz zorlamayla da olsa Excel'e bir eklenti yazmış gibi olacaksınız. Yani böyle kolay bir ödev. Size neler verilecek? Birinci inputunuz isimler listesi. Yani burada isimlerin boyutunu falan girmedik. Yani siz bunu kendiniz okuyaraktan kaç kişi olduğunu bulacaksınız. Sonra bunu bu sınıfa yerleştireceksiniz. Fakat sınıfta yeterince kişi olmayabilir. Mesela işte burada kaç kişi olduğunu sayalım. 7 kişi burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 42 kişilik bir sınıf. Daha farklı sınıflar olabilir. Yani sınıfın biz oturulacak yerlerini şu sıfırlardan biliyoruz. Şurası alt satırda bizim tabloda boş olduğu için, yani Excel tablosunda o yüzden koyduğumuz bir şey şunlar için. Hani onlar aynı kalabilir. Ama sıfırların olduğu yerleri buradan sırayla değil bakın rastgele almanız gerekiyor. Rastgele yerleştireceksiniz. Burada 42 kişi var. Ve burada diyelim ki 50 kişi var. Ne yapmanız lazım? Bu 50 kişiyi birini bir sınıfa tamamen dolduracaksınız. 50 kişinin 42'sini geri kalan kısmını da diğer sınıfa koyacaksınız. Ve bunun gibi yani sınıf listeleriniz olacak farklı farklı. Hepsini böyle alabilirsiniz çalışma yaparken. Ama bu değişebilir. Sizin programı kullanan kişiler bu inputları sağlayacaklar zaten. Orası sizi ilgilendirmiyor. Ama en azından test sırasında buraya yeterince kişi rastgele yazıp burada da şey yapabilirsiniz. Yani farklı sınıfları sizler de oluşturup buraya koyabilirsiniz.